Çocuklar, bu yıl jimnastik sistemini tamamen değiştiriyorum.
Eyvah, gene saçmalayacak.
İçinde felsefesi olan bir sisteme dönüyoruz. Bütün dünyayı saran, uzak doğudan çıkan ve felsefesi olan bu sporun adı ne?
Kolera olabilir mi?
Hı? Ne?
Allah!
Cevap verin!
Söyleyinceye kadar çatlatır adamı.
Bu aptallar bilemedi. Siz cevap verebilir misiniz?
Hayır hocam.
Zarar yok. İleride verebilirsiniz. Şaban!
Gene beni çağırıyor. Ne?
Gel!
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın. <laughs>
Saçmalama! Severim seni Şaban.
Sağ olun.
Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle.
Anladım, boks.
Deli etme beni! Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor.
Bonanza.
Değil! Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri.
Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor?
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun?
Hayır, zıplayan bir hayvan.
Aa, kurbağa!
Yok pire.
Tebrik ederim, demek ki pireymiş. <laughs>
Hayır, çekirge, çekirge! Bildin mi dizinin adını?
Evet bildim, İhtiyar delikanlı.
Hayır!
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ha? Tabii buyurun.
Kung Fu.
Bravo, tebrik ederim. Ayrıca öbür kızı arkadaşları da tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim hocam, çok iyi anlattınız. <laughs>
Evet! Kung Fu!
O ne be?